Sessiz dostlarımız için ses oluyoruz. Adım Şahin Mert Yüksel Kösem, veteriner hekimim. Egzotik hayvanlarla ilgileniyorum. bin dokuz yüz doksan yedi İzmir Bornova doğumluyum. Liseye burada gittim. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nden mezun oldum. Kişisel olarak bu alanla ilgilendiğim için kendimi bu konuda eğittim. Çocuk yaştan beri egzotik hayvanlara ilgim vardı. Mezun olduğumda da bu işi yapmak istedim. Bu şekilde devam ettim. Her şey babamın papağan almasıyla başladı çocukken. Ondan sonra iki yıl kadar ona baktım. İki yılın sonunda da papağanım esrarengiz bir şekilde hayatını kaybetti. Ondan sonra bununla ilgili eğer kendimi yetiştirirsem tedavi edebileceğime inandım. Bu şekilde devam etti. Tüm egzotik hayvanlar ve pet hayvanları, kedi, köpek, iguana, papağan, su kaplumbağası, tavşan, muhabbet kuşu, bunların tanı teşhis tedavisini, laboratuvar analizlerini, kan analizlerini, medikal görüntülemelerini yapıyoruz. Ona uygun tedavi yapıyoruz. Yeterli bir veteriner kontrolünden geçmiyor hayvanlar. Yani doğumsal hastalıkları olabiliyor ve ilerleyen süreçte bakım beslemeye bağlı hastalıklar gelişebiliyor. Bunların tam olarak bilincinde değiller. Kulaktan dolma bilgilerle, halk arasında veya internetten öğrendikleri şeylerle hayvanlarını besledikleri için genelde bakım beslemeye yönelik hastalıklarla karşılaşıyoruz. Aslında hayvanı sahiplendikleri ilk gün gelip bakım besleme koşulları hakkında bilgi alıp devamında da nasıl bir yol izleyeceklerini, rutin muayenelerin nasıl olacağını öğrenmeleri gerekiyor. Böylece daha sağlıklı bir yol izlenmiş oluyor. Halk tarafından yeterli bilincin olmaması, bizim bir sağlık çalışanı olarak görülmememiz. Yani buraya geldiğinde insanlar tam bir mahalle esnafı olduğumuzu düşünerek geliyorlar. Sağlık kurumu olduğunu veya hayvan sağlığı hakkında hizmet verdiğimizi düşünmüyorlar. Kaliteli bir mama tercihi, güzel bir ortam, sıcak bir aile hissiyatı hayvanlar için önemli. Bu bütün hayvanlar için önemli. Çünkü vereceği ilginin karşılığında bir yanıt alacak. Bence herkes evcil hayvan beslememeli. Yani evcil hayvan bir sorumluluk. Başka bir canlıya bakma sorumluluğunu taşımanız gerekiyor. Yeterli sevgiyi gerçekten vermeniz gerekiyor. Onlara özenli davranmanız gerekiyor. Onun için gerekli, uygun ortamı sağlamanız gerekiyor. İnsanlar kedi köpek dışında beslenilen hayvanların çoğunun egzotik hayvan olduğunu bilmiyor. Yani tavşan, muhabbet kuşu, papağan, iguana bunlar egzotik hayvan olarak geçiyor. Ve sizin eğer bir tavşanınız varsa hastalandığında bir egzotik hekimine götürmeniz gerekecektir. Diğer türlü normal kedi köpek hekimleri tavşanlara çok fazla bakmıyor.
Egzotik hayvan besleyen insanlar normal kedi köpek besleyen insanlardan daha bilinçli. Çünkü getireceği sorumlulukları bilerek bunları sahiplenmiş oluyorlar. Her hayvanın habitatı, yani yaşadığı yer kendine özel. Kedi veya köpek gibi yine aynı örnekten gideceğim. Sadece düz bir ev ihtiyacı olmuyor. Bir iguana besliyorsanız bir teraryum ihtiyacı olacaktır. Bir tavşan besliyorsanız talaşlı yuva ihtiyacı olacaktır. Yani her hayvanın habitatı kendine özeldir. Bağ kurulabilen bütün hayvanlar evde beslenilebilir. Şimdi hayvan beslemek biraz tabii ki zevk. Yani kişisel zevkinize bağlı. Eğer siz bu hayvanın yeterli ihtiyaçlarını karşılayabiliyorsanız istediğiniz hayvanı evinizde besleyebilmelisiniz. Çok fazla talep olduğunu düşünmüyorlar. Çok fazla egzotik hayvan besleyen insan olduğunu düşünmüyorlar. Ve bu tamamen kişisel gelişimle, kişisel çabaya bağlı bir durum. Dümdüz eğitimi verilen bir durum değil. Çok fazla eğitimi olmuyor. Hasta sahiplerimin bana güvenmesini seviyorum. Yani şimdiye kadar gelen bütün hasta sahiplerimle bir arkadaş, bir dost ilişkisi kurabildiğimize inanıyorum. Gelen herkesin kişisel saygı çerçevesinde hareket etmesini çok seviyorum. Aramızdaki bağı seviyeli bir şekilde taşıyoruz, tutuyoruz. İşimi doğru yapıyorum. İşimi gerekirse uzun sürelerce yapıyorum. Bazen buradan çıkmadığım oluyor. Aynı kan tahlilini dört kere baktığım olabiliyor. Gerekli bütün testleri uyguluyorum. Hani bazen gerekmese bile uyguluyorum çünkü ekstra bir sorunu var mı yok mu görmek istiyorum. Gelen kişilerin hayvanlarını tedavi ettikten sonra gönderiyorum. Asla ucu açık kalmıyor. Hayalim bir hastane açmak. Yaşlandığımda da bunu vakfa çevirip o şekilde vefat etmek istiyorum. Yani ben gittikten sonra da aynı şekilde işlemesini istiyorum. Anıtlaştırmak. Hedefim bu. Sıcak havalarda elbette bir kap su, bir kap mama bırakmak çok güzel bir şey. Ama eğer imkanlarımız dahilindeyse, yani aşılatmak, kısırlaştırmak, daha da popülasyonun artmamasını sağlamak çok önemli. Bu hem zoonotik hastalıklar açısından hem de insanlara saldırmalar olabiliyor bildiğiniz üzere. Haberlere çıkabiliyor bu şeyler. Bunların önüne geçmek için popülasyonun azaltılması elbette önemli. Bakan kişilerden kaynaklı değil de yani çevre uyaranları çok fazla. Bazen buna kasti olarak biz insanlar da sebep olabiliyoruz. Yani dediğim gibi hayvanda istemeyen insanlar da olabiliyor. Buna sebebiyet verebiliyorlar. Onun dışında aç kalmış olabiliyorlar. Yine yemek ararken saldırabiliyorlar. Sadece kar amacı gütmüyoruz. Önemli olan gerçekten hayvanın refah seviyesi yüksek bir hayat sağlamasını istiyoruz. Yani yaşam kalitesini arttırmaya çalışıyoruz. Bazı hastalıklar tamamen tedavi edilemeyebiliyor. Ama önemli olan hayvanın bunun eksikliğini hissetmeden hayatına devam edebilmesi.
Farklı insanlar tanıyabilmemi sağladı. Farklı meslek kollarında insanlarla tanıştım. Şu anki en yakın arkadaşlarımdan bazıları bu şekilde oldu. Bazen sahipsiz gelen hayvanlar oluyor veya sahipleri operasyon geçirdikten sonra hayvanları istemeyebiliyorlar. Bacağı asla geri dönülmeyecek şekilde tedavi edilebiliyor. Üç bacaklı kalabiliyor kediler. Bunları sahiplendirdikten sonra gerçekten mutlu oluyorum. Şu an hayal ettiğim noktada değilim. Yani gelecekte gerçekten bir hastane istiyorum. Hastanemi de ilerleyen dönemlerde bir vakfa çevirmek istiyorum ki benden sonra da hayatta kalabilsin.